Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu doğa ve kimya. Alt başlıklar olarak su ve hayat, suyun sertliği ve yumuşaklığı, çevre kimyası, hava, su ve toprak kirliliği, bir de sera etkisini anlatmaya çalışacağız. Su ve hayat arkadaşlar. Su canlılar için yaşam kaynağıdır. Yeryüzünün yüzde yetmişi su ile kaplıdır. Yeryüzündeki suyun yüzde doksan yedisi deniz ve okyanuslardaki tuzlu sudur. Evet, yüzde yetmiş demek ki su ile kaplı, bir de suyun da yüzde doksan yedisi deniz ve okyanuslardaki tuzlu su. Geriye yüzde üçlük bir su kalıyor tatlı su olarak. Evet, yüzde üç oranda tatlı su bulunur. Tatlı suyun yüzde yetmişi buzullarda bulunur. Bakın bir de çoğu normalde buzullarda. Yani çok azı yeraltı suyu veya akarsudur. Evet, bakın geriye kalanı yeraltı suyudur denilmiş. Su döngüsü sırasında yeryüzüne inen su toprak ve kayalarla temas ederek bunların yapısındaki mineralleri çözer, içme suyu oluşur. Demek ki içme suyunun içinde içme suyu saf değil. İçme suyunun içinde neler var? Mineraller var. Evet, zaten mesela şu su şişelerinin üzerine baktığınızda bir sürü mineralin olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Suyun sertliği, yumuşaklığı ne anlama geliyor? Suyun temas ettiği toprak ve kayanın türü değiştikçe çözünen madde türleri de değişir. Yapısında belli bir değerin üstünde kalsiyum bir de magnezyum iyonları içeren sulara sert su diyoruz arkadaşlar. Sert su çamaşır ve bulaşık makinelerinde kireçlenmeye neden olur. Sert suda sabun temizleme özelliğini kaybeder, köpürmez. Yani sert suyun fazlalığı arkadaşlar, yani çok aşırı olması, çok aşırı kalsiyum ve magnezyum olması zararlı. Ama e, az olması da kötü arkadaşlar. Çünkü bunlar vücudumuz için de yararlı olan bazı mineraller. Kalsiyum biliyorsunuz kemiklerin yapısında bulunması gerekir. Magnezyum da yine e, vücudumuz için gerekli olan, e, özellikle sinir hücreleri için gerekli olan bir mineral. Yani bunların olması lazım ama belli bir sınırın üstünde olmaması lazım. Onun için suyun sertliğini giderme işlemi yapılır. Suyun sertliğini giderme nasıl yapılır? Kaynatmayla yapılabilir. Bu yöntemle sertlik gider, giderilir yani. Az da olsa, çok fazla değil ama birazcık kireç çöker. Kimyasal çöktürme, bir havuz içerisinde sodyum hidroksit, sodyum karbonat ya da kalsiyum hidroksit atılarak sertlik gidermeye çalışır, çalışılır. Şu kalsiyum hidroksit atılması nedeni aslında başka iyonların çöktürülmesidir. Mesela demir hidroksit gibi, demir gibi maddenin iyonların çöktürülmesi amacıyla olabilir.
Evet, iyon değiştirme işlemi de yapılabilir suyun sertliğini gidermede en iyi yöntem bu. Sert sudaki kalsiyum ve magnezyum, magnezyum sodyum iyonları ile yer değiştirilir arkadaşlar. Yani sodyum daha aktif olduğu için kalsiyum ve magnezyumun yerine geçer. Bu şekilde su yumuşar diyoruz. Suyun sertliği yanında bulanıklık, renk, koku, iletkenlik, pH değerleri belli bir sınırı aşarsa suyun kalitesi azalır arkadaşlar. Şehir suları belli bir aşamadan geçirilerek kullanıma verilir. Evet, yani ne yapılır? Mesela filtreleme yapılır. Ondan sonra e, biraz dinlendirme, suyu yumuşatma gibi e, bir sürü işlem yapılır. Şöyle bir örneğimiz var. Verilen iyonlarda hangileri suyu yumuşatır? Sodyum, kalsiyum, magnezyum. Evet, yukarıda anlattık. E, sodyum arkadaşlar suyu yumuşatır. Yani yalnız bir diyeceğiz. Evet, su bu şekilde. Çevre kimyasına geçiyoruz. Hava kirliliği. Evet, bakın çevre kimyasında hava kirliliği, ondan sonra su ve toprak kirliliğinden biraz bahsedeceğiz. Hava kirliliğine neden olan e, maddeler hangileri? Genelde gazlar hava kirliliği yaratır. Bunlar hangileridir? Genelde hani bu hava kirliliğine e, neden olan gazlar ya fabrika bacalarından ya da araba egzozlarından çıkan gazlardır. E, fosil yakıtların yakılmasıyla oluşan gazlar. Fosil yakıtlar neydi? E, petrol, ondan sonra kömür ve doğal gaz. Azot oksitler, N O X kabaca. Bunlar hangileri olabilir? Bakın azot oksitler çok fazla. N O var, N iki O var, N O iki var, N iki O üç var, N iki O dört ve N iki O beş. Bütün bunlar da yine hava kirliliğine neden oluyor. Bunlar zararlı gazlar. Egzoz, fosil yakıtlar ve organik maddelerin yanma ürünüdür. Bir de bunlar genelde şu ikisi dışında diğerleri asidiktir. Asidik oksittir. Bunlar e, su ile birleştiğinde asit yağmurlarına neden olur. Evet, daha sonra asidik oksitlerin ne olduğunu onuncu sınıftaki asitler bazlar konusunda anlatacağız. E, şunlar genelde ametal oksitler asidik oksit oluyor. Kükürt oksitler S O X, bunlar da iki tane S O iki, S O üç gibi gazlardır. Evet, yine fosil yakıtların yanması sonucu oluşur. E, asit yağmurlarına neden olur. İkisi de asidiktir. Evet, e, suyla birleşerek asit yağmurlarına neden olurlar.
Karbon monoksit fosil yakıtların yetersiz oksijen ile yanması sonucu oluşur. Bakın karbon monoksit de normalde yanma ürünü karbondioksit olması lazım ama ortamda az miktarda oksijen varsa bu sefer karbon monoksit oluşur. Karbon monoksit biliyorsunuz zehirli, zehirli bir gaz. Ger- gerçekten çok tehlikeli. Evet, zehirli, öldürücü bir gazdır. Evet, buna mesela e, karbon monoksit oluşmasına oksijen ile karbonun birleşerek karbon monoksit oluşturmasına yarım yanma diyoruz. Bu e, karbondioksit oluşturursa tam yanma olur. Karbondioksit zehirli değildir arkadaşlar. Aslında karbondioksit e, şöyle, hani en bu maddelerin en masumu karbondioksittir aslında. Yanma ürünün yanma ürünüdür. Karbonun en son yanma ürünü. Ee, tabii çok fazla olursa da hani oksijen yerine karbondioksit alırsak pek iyi değil. Ee, sadece sera etkisindeki rolü çok büyüktür. Sera etkisinde karbondioksit en fazla rol oynuyor arkadaşlar. Isı tutucu özelliği çok fazla. E, sera etkisi nedir? Karbondioksit, ondan sonra su buharı. Bakın su buharı da sera etkisi yapar. Hatta karbondioksitten sonra en fazla etkisi olan su buharıdır arkadaşlar. Karbondioksit, su buharı. Ondan sonra bakın S O X, N O iki, N O X gibi yani gibi gazlar sera etkisi yapar. Evet, bakın N iki ve O iki dışındaki gazlar. Yani biliyorsunuz havanın temel bileşenleri nelerdir? Sorularda karşınıza çıktığında bakın N iki azot yani yüzde yetmiş sekiz bulunuyor hava, havada. Oksijen de yüzde yirmi bir oranında bulunuyor. Evet, bunlar sera etkisi yapmaz çünkü bunlar havanın temel bileşeni. Bunun dışındaki gazlar e, genelde sera etkisi yapar. Karbondioksit, H iki O buharı, S O X, N O iki, N O X yani diğer azot oksitler, kükürt oksitler, e, bunların tümü sera etkisi yapabilir arkadaşlar. Sera etkisi ne demek? Ben size şöyle kabaca göstereyim arkadaşlar. İsterseniz açıklamasını okuyalım. Bu gazlar dünyamıza gelen güneş ışınlarındaki ısıyı tuttukları için küresel ısınmaya yol açarlar. Buna sera etkisi denir. Şöyle oluyor bakın. Şimdi dünyamız, şurada güneş. Şimdi şu sera etkisi yapan gazlar mesela ne olsun? Karbondioksit yazalım. Karbondioksit miktarı fazlaysa şöyle dünyamızı şu şekilde sarar. Evet ve gelen güneş ışınları Güneş ışınları normalde gelip dünyamıza çarpıp tekrar yansıması lazım. Ama ne oluyor? Karbondioksit bu ışıkları tutuyor, bu ısıyı tutuyor, kendi içinde hapsediyor. Ve şöyle burada bakın ısı burada durduğu için bir sera görevi görüyor ve dünyamız ısınıyor. Bazı yerler çok ısınırken bazı yerlerde çok soğuyor. Evet, sera etkisi bu. Şöyle bir notumuz var. Deodorant, buzdolabı ve klimalarda bulunan C F C yani kloroflorokarbonlar ozon tabakasına etki ederler. Bunlar çok uçucu olduğu için atmosferin üst tabakasına da kadar çıkarlar ve oksijen, daha doğrusu ozon tabakasındaki O üç yani ozonun oksijen O ikiye dönüşmesine neden olur. Evet, nasıl oluyor? O üç, iki tane O üç parçalanarak üç tane O ikiye parçalanır. Bu e, gazların etkisiyle. Evet, su ve toprak kirliliği neler etkili burada? Plastikler uzun süre bozulmazlar. E, o yüzden e, ne oluyor arkadaşlar? Uzun süre su ve toprakta kalınca uzun süre bozulmayan maddeler zaten zarar veriyor. Evet, deterjanlar sudaki canlıları etkiler. Yine toprağa da eğer hani o su toprakla etkileşirse toprağa da zarar verir. Organik sıvılar, petrol, yağ arkadaşlar bunlar yine zarar verir. Bunların e, sıvılardan e, arındırılması çok zor oluyor arkadaşlar. Mesela bir katıyı bir e, sudan ayırmak için süzme işlemi kullanabilirsiniz. Ama petrol ve yağ olursa, yani evde kullandığımız yağı lavaboya döktüğümüzde sonradan işte dereye aktığında ne olacak arkadaşlar? O yağı almak çok zor olur. E, çünkü süzmeyle falan olmaz. Ancak ne olur? Yani art, artık değişik yöntemlerle e, o yağı e, tabii zorla zorla alabiliriz arkadaşlar. E, bu çok zor olduğu için çok maliyetli bir iş. Gübre sularda ötrofikasyona neden olur. Ötrofikasyon nedir? E, suda bulunan yosunların gübre veya deterjan nedeniyle e, aşırı büyümesi, aşırı büyümesi olayıdır. Aşırı büyüyüp diğer canlılara yaşama alanı bırakmaması olayıdır. Yani çok fazla yosun olursa biliyorsunuz balıklar yaşamaz. Ondan sonra yani diğer canlılar kurbağa falan ya da e, işte su, suda bulunması gereken canlılar yaşayamıyor arkadaşlar. Ağır metaller de yine e, toprak ve su kirliliğine neden olur. Bunlar mesela hava kirliliğine de neden olur. Mesela kurşun aslında e, gaz gazla dışarı çıkabilir. Mesela Hangi gazla, yani neyle nasıl dışarı çıkar? Egzoz gazlarıyla dışarı çıkabilir. Biliyorsunuz kurşunlu benzin falan var. Eğer benzin kurşunluysa kurşun olarak dışarı çıkar egzozdan. Daha sonra ne olur? İşte havadan tekrar toprağa veya suya iner. Ağır metaller arkadaşlar şunlar: kurşun, cıva, kadmiyum, nikel, kobalt. Bunlar ağır metallerdir. Bunlar zehir etkisi yaratır. Ee, onun için bunlara dikkat etmek gerekir. Pillerde yine bu ağır metallerden bazıları olduğu için cıva, nikel, kurşun bulunduğu için ya da kadmiyum pili de var. Ee, bunlar çevreye zarar verir. Yine endüstriyel atıklar nedir bunlar? Çimento, tekstil e, gibi e, atıklar oluyor bazen. Artık hani tekstil biliyorsunuz petrolden elde ediliyor çoğu. E, bunların da yine çevreye etkileri e, fazladır. Tarım ilaçları da yine toprağı e, tam ilaçlayalım derken, yani zararlı e, hayvanları ya da bitkileri öldürelim derken yararlı canlara da zarar verir. Evet, şöyle bir örneğimiz var. Karbondioksit yukarıdaki gazlardan hangileri karşısında belirtilen etkiye neden olur diye sorulmuş. Yukarıdaki gazlardan hangileri karşısında belirtilen etkiye neden olur? Karbondioksit sera etkisi. Evet, bu sera etkisi yapar. S O iki asit yağmuru. Doğrudur değil mi? Bu kükürt oksitler ve azot oksitler genelde asit yağmurlarına neden olur. N iki küresel ısınma. N iki ne demiştik? Havanın temel bileşeni olduğu için bir zararı yok oksijenle beraber. Evet, küresel ısınmaya neden olmaz. Yani bir ve iki diyeceğiz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.